Efendim kısa bir aranın Özgür İfade kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gündemin sıcak başlıklarını konuşuyoruz birbirinden kıymetli konuklarımla. Ferhat Murat gazeteci yazar bizlerle birlikte. Nefes gazetesi yazarı, gazeteci yazar Aytunç Erkin İstanbul stüdyomda. Ankara stüdyomda Cumhuriyet Gazetesi yazarı, gazeteci yazar Mustafa Balbay var. Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk burada. Henüz koltuğunda değil ama kalbimizde yaşıyor ve gelecek, <laughs> dahil olacak. Ben hemen konuyu efendim başlatayım. Başlık değiştiriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde pazar günü gerçekleşecek olan olağanüstü kurultayı konuşacağız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte karşılıklı gelen açıklamalar, Gürsel Tekin'in yine bugün yapmış olduğu güncel bir açıklama var. Bu mesele, bu görüntü nereye evrilir, seçmende karşı nedir? Bunlara e, ilerleyeceğiz. Ama bugün yine sıcak bir gelişme, biliyorsunuz pazar günü yapılacak olağanüstü kurultayın iptali için bir delege başvuruda bulunmuştu. Y S K'da e, buradan e, bir karar çıktı. Yani Y S K dedi ki bu başvuruyu reddediyorum, kesinleştirdi bu meseleyi, özetle söylüyorum ve e, olağanüstü kurultay yapılacak. Bir özetleyelim buradan. Yüksek Seçim Kurulu C H P'nin, C H P'nin yirmi bir Eylül'de yapılacak yirmi ikinci olağanüstü kurultayının iptali talebiyle ilgili bugün toplandı. Karara göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü kurultayı yapılacak. Devamı var. C H P'li bir delege yirmi bir Eylül'de yapılacak yirmi ikinci olağanüstü kurultayın iptali talebiyle Çankaya İlçe Seçim Kurulu'na başvurmuştu. E, itirazda bulunulmuştu. Ankara İl Seçim Kurulu da İlçe Seçim Kurulu'nun kararının kesin olması nedeniyle karar verilmesine yer olmadığına hükmetmişti. Artık e, kurultayın yapılacağı kesinleşti. Kurultayla ilgili de bir grafiğimiz var. E, iki yılda dördüncü kurultayını düzenleyecek Cumhuriyet Halk Partisi efendim. Hemen oradaki bilgiyi de özetleyeyim. Bu veriler ne anlama gelir konuklarıma sorayım. Son iki yılda biri olan, ikisi olağanüstü olmak üzere üç kurultay toplandı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. yirmi ikinci olağanüstü kurultayını ise bu pazar günü Ankara'da gerçekleştiriyor olacak. Partinin yirmi ikinci olağanüstü kurultayı yirmi bir Eylül pazar günü Yeni Mahalle Belediyesi Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Şimdi Aytunç Erkin, sizinle başlayalım bu turda. E, bu kadar çok kurultay seçmeni C H P'ye güven duymaya mı iter? Seçmeni uzaklaştırır mı? E, konsolide mi olacak? E, dağılım olacak mı? Bir dağılma, öyle bir görüntü var ya, böyle bir şey mi gerçekleşir? Ne dersiniz? Sizden başlayalım. Hasan Öztürk, hoş geldiniz. Siz yokken kalbimizde olduğunuzu vurguladım.
Eyvallah.
Buradan a, hissettiniz mi bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Buyurunuz.
Ben de içimde niye böyle bir ferahlık geldi diye düşündüm.
Çok teşekkür ederim. Ben Hasan abi insan ayrı bir muhabbetim var.
Teşekkür ederim.
Evet.
O yüzden böyle takılıyorum ara ara. Buyurunuz Aytunç Erkin.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi artık e, olağan üstü kurultaylara alıştı. Alışacak. Bundan sonra da alışkanlık olacak.
Alışkanlık yaptı diyor.
Yani yapıldı.
Peki.
Yani sonuçta baktığımızda e, C H P içinde e, bazı delegeler üzerinden yürüyen dava dilekçeleri, soruşturmalar vesaire, mahkemeye başvurma, mahkemenin reddetmesi, olağanüstü kurultay hı hı. konusunda da bir önlem alıyor ayrıca C H P Genel Merkezi ve Özgür Özel başta olmak üzere. E, bu önlem de şu, yani e, bizim dört beş Kasım iki bin yirmi üçteki mutlak butlanla ilgili işte o kurultay davasına karşı e, biz e, aynı delegelerle aynı kon kurultayı topluyoruz ve yapıyoruz. Bir şey değişmiyor.
Hı hı.
Bir e, irade, e, delegelerin iradesinin sakatlanması yoktur. E, ve tertemiz bir kurultay gerçekleştirdik ve bunun devamında da biz olağanüstü kurultaylarla bunu kanıtlıyoruz. Savunması yapıyor. İşin özü mesaj bu.
Mesaj bu, ana mesaj bu.
Bir. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni e, aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde böyle ikiye bölünmüş, işte bir tarafta Özgür Özelciler, diğer tarafta e, yani böyle çok ağırlıklı bir kuvveti olan bir Kılıçdaroğlu ve ekibi var.
Kılıçdaroğlu'cular.
Veya işte nasıl diyeyim, daha önceki e, olağanüstü kurultayda liste çıkaran Oğuz Kağan Salıcı ve ekibi e, çok güçlü bir şekilde var ve geliyor gibi bir durum yaratılmak isteniyor ama aslında öyle bir durum yok şu anda.
Ya ben anlamak için bir soru sorabilir miyim?
Cumhuriyet Halk Partisi... Rica ederim.
Tabii bu.
Yani çünkü sen doğrudan çok yani yakından takip ettiğim mesele olduğu için. Şimdi bu kurultay hani bu hafta yirmi biri değil mi? Yani kurultay yapılacak ya. E, bu, buna hani Ankara'da başladı, sonra Yüksek Seçim Kurulu'na taşındı, itiraz oldu, iptal olsun hani yapılmasın diye. E, müracaat edenler iptal ettirmek için uğraştılar değil mi bu sefer?
Tabii.
Niye öyle oldu?
Hayır, zaten şöyle, e, Cumhuriyet Halk Partisi içinde bu e, yönetimin usulsüz bir şekilde geldiğini, delegelerin parayla bazı delegelerin satın alındığı konusunda ciddi bir kuşku olduğunu veya o başvuru yapanları zaten büyük bir bölümünde de böyle bir kuşku değil, bir kesinlik var. Ve bunların bu yönetimin aslında yok hükmünde olması gerektiği savunuluyor. Geçen zaten kurultay davasında da Lütfü Savaş'ın avukatı Onur Üregen dedi ki zaten bir ara tedbir, tedbir kararı verilmelidir. Yönetim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibine tekrar devredilmelidir diye koydular meseleyi.
Tamam. Tamam.
E, şimdi de delegelerde, bazı delegelerde diyor ki hayır, biz devam ediyoruz bu konuda, işte e, mahkemenin kararlarına rağmen başvurularımızı yapıyoruz diyorlar.
Şimdi bu
Gel.
Ha, bu ama bir ayrılık, bir ikiye bölünme,
yok yok
İtiraz eden delegeler
hani öyle bir durum yok.
yok yok ben şimdi bu seferkini
Yani bu
Özgür Özelci mi diyor?
anlamadım. Bu seferki mesele biraz yani bana öyle gelmedi. <laughs> Şöyle e, İstanbul'daki tedbir kararından sonra bir kurultay kararı alındı. Ama Ankara'daki mahkeme O yürüyen davayı Ekim'in yirmi dördüne atınca bu sefer o kurultay yapmak isteyenler kurultayı iptal etmek için müracaat ettiler diye okudum, gördüm ben.
Hayır hayır yok. Kurultayı yapmak isteyenler kurultayı niye iptal etsin?
Öyle değil mi?
Orada kurultay devam ediyor.
Emin misin? Bak işte ben onun için anlayayım diye soruyorum bunu.
Eminim. Hayır hayır. C H P Genel Merkezi kurultay konusunda ısrarcı. E zaten hukuken de baktığın zaman süreç devam ediyor ve kurultay olmalı. Yani böyle bir karar alınmış, delegeler imzalamış, Özgür Özel başvurmuş. Ee, olağanüstü kurultay.
Ama delegelerin çağrısıyla oluyor. Fark bu. Bu sefer galiba.
Ya delegelerin çağrısıyla diye bir şey olamaz.
İtiraz edenler kimler?
Ya çünkü hayır, olağanüstü kurultay parti meclis, partinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğünde kırk sekizinci maddede delegelerin çağrısıyla diye bir şey yok.
Yani bu olmasın, olmasın diyenler kimler?
Delegeler toplar imzayı genel başkana verir, genel başkan bunu duyurur.
Tamam.
Ve genel başkan duyurdu zaten bunu.
Tamam. Duyurdu, tamam.
Ya burada bir şey yok.
Duyurdu.
Delegelerin
İtiraz edenler kim? Yani ve mahkemeden sonra oldu bu. Mahkeme tuttu. Ben bu mutlak butlan falan filan meselesiyle ilgili davayı yirmi dört Ekim'e erteliyorum dedi. E, tedbir kararı talebini de reddetti. Tedbir kararı falan da almadı. O günden sonra müracaat oldu bu olağanüstü kurultayın iptal edilmesi için.
Hı hı. Yani ben anladım. Genel merkez kurultayın, genel merkez kurultayın yapılmasını istemiyor.
Anladın değil mi? Yani ben de bak inan inan bildiğim bir şeyi sormuyorum. Bak inan. Normalde bildiğimiz soruyu da sorarız yani bazen.
Hayır hayır, ben de diyorum ki genel merkez,
Burada bilmediğim bir soruyu soruyorum.
Bilmediğim için soruyorum diyor.
hayır genel merkez yok genel hayır genel merkez kurultayın iptali için bir başvuru yapmadı.
Ben çünkü okumalarımda böyle okudum. Bunu gördüm. Yani
Delegeleri de yapmadı.
kim yaptı?
Yani yine e, aynı şekilde yani bu kurultayın olmamasını isteyen e, diğer ekipten biz bazı isimler yaptığı söyleniyor.
Tamam. Ben bunun ispatını isteyeceğim senden.
Yani şimdi ama yani sonuçta şöyle, e, esas yani biz bu kurultay olur olmaz ama bu kadar çok e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, kurultayla sınayan bir süreç yaşandıkça Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren kitle bir arada daha çok e, yakınlaşıyor birbiriyle. Bu da bir gerçeklik. Yani siz ne kadar birisine baskı yaparsanız o kadar çok toplanır.
O doğru. C H P konsolidasyonu oluyor.
Hani orada o konsolide dediğimiz, birleşme dediğimiz şey oluyor. Yani bunu kimse engelleyemez. Ve ben e, yirmi dört Ekim'de de bir e, karar alınmayacağını, daha sonrasında öteleneceğini, çünkü e, dört Kasım veya üç Kasım'da olması lazım, e, Ekrem İmamoğlu, Rıza Akpolat gibi isimlerin ceza davasının sürdüğünü ve ceza davasının başladıktan sonraki sürecin izlenip ondan sonra e, bir karar alacağını düşün, alınacağını hmm.
Ceza davası.
düşünüyorum ama yine artık bu saatten sonra mutlak butlan ihtimali çıkar var mı yok mu? Yani bu daha da azalmış gözüküyor. Yani o kararın çıkması. Ama yine de ben bu davanın e, yargıdan ziyade daha çok siyasetin konusu olduğunu düşünenlerdenim. Yani siyasen, siyaseten e, Yani mesela şöyle şimdi
Ama davanın ertelenmesi meseleyi artık siyaseten süresi dol, dolmuştur değerlendirmeleri yapmıştık çarşamba günü
Evet.
evet hayır.
programda, hatırlıyor musunuz? Hukuken de netice bekleniyordur diye.
Hayır ama şöyle siyaseten şu anlamda söylüyorum. Mesela e, Sayın Bahçeli arka arkaya iki açıklama yaptı. Bir açıklamasında İstanbul'daki e, mahkemenin verdiği karar Ankara'daki mahkemeyi etkiler, yakından etkiler dedi. E, e, önemli bir e, karar olduğunu söyledi İstanbul Nedim Şener'e verdiği röportajda.
Evet.
Sabah gazetesine verdiği röportajda ise e, bize de dış güçlerle müdahale edilmeye çalışıldı e, diye bir cümle kurdu. Yargıyla bize müdahale edilmeye çalışıldı dedi. Böyle bir şey olmamalı vurgusu yaptı. Hani iki farklı kendi hatırlatarak, evet, Meral Akşenerler, işte Koray Aydınlar vesaire o baktığım zaman.
Kendisi kendisine geçmişteki M H P'de.
Yani o anlamda baktığımızda e, bu iş tam da siyasetin şu anda e, e, tam anlamıyla içinde olduğu bir süreç. Yani burada e, yargı kararını verirken mutlaka ve mutlaka, yani şimdi baktığımız zaman hakimler de sonuçta bu toplumun içinde yaşayan insanlar. Bu kararlar verilirken siyasetin ne yapmak istediğini, onun nasıl e, yürüyeceğini veya öngö, öyle bir öngörüleri e, de oluşabilir. Ve orada e, yirmi dört Ekim'deki kararda e, yine siyasi rüzgarların nasıl eseceği. Yani şimdi baktığımız zaman geçen Haziran'dan bu yana biz neyi e, takip ediyoruz? Türkiye'nin gündemi ne yoksulluk, ne Libya, ne Suriye, ne bilmem ne, ne terörsüz Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye'nin gündemi Cumhuriyet Halk Partisi. Öyle değil mi? Bu kanallarda, başka kanallarda, son dakikalarda devamlı Cumhuriyet Halk Partisi konuşuluyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerinde yürüyen bir süreç var. E,
Hocam bundan önce de Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak diye tartışıyorduk yani.
tamam o da tartışılıyordu.
Çok da ilginçti yani.
O da Cumhuriyet Halk Partililerin kendi yarattığı bir tartışmaydı. <laughs> Yani bunu, bunu iktidar yaratmadı. Bunu biliyoruz. O yar, kendileri yarattılar. Biz de tartıştık bu konuları. Yani burada bir sıkıntı yok. Ama bugün geldiğimiz noktada Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili sonuç odaklı değil dediği Özgür Özel'in bu süreç odaklı bir e, süre, davalar sürüyor burada. O da nedir? Cumhuriyet Halk Partisi tartışılsın. Cumhuriyet Halk Partisi kendi içinde hep kavga görünüm içinde olsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir birlik olmadığı vurgulansın gibi gibi alt alta sayabiliriz. Ama böyle bir durum var mı? Ee, bir kesimde evet e, ısrarlı bir şekilde Kılıçdaroğlu'na yakın ekipte var. Ee, bu işte yargı karar verirse geri döneriz vurgusu yapıyorlar. Ama baktığımızda sokaktaki insan veya e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren kitlenin şu anda parti yönetimiyle bir sorunu yok.